Merhabalar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere dünyanın en iyi alan tarama cihazı Seus T T dört bin Pro modeli arazi test videosunu anlatacağım. Cihazın antenlerinden derinlik tespitini nasıl alabiliyorsunuz? Cihazın montajı basit. Edirne'den Hakkari'ye cihazın satışını yapmaktayız. Herkes kullanabiliyor. Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürün. Alan vatandaşlar hepsi arkadaş tavsiyeleri de yapıyorlar. Montaj dediğimiz dokuz voltluk eksi artı yaptığımız, yapıştırdığımız zaman normal cihaz stabil bir şekilde. Bunları gösteriyorum ki normal aldığınız zaman takması basit olsun. On off düğmesinden açtık. dört programlı altın, gümüş, boşluk, su. Su sondaj çalışması, boşluk çalışmalarında kırk metreye kadar derinlik alma imkanınız var. Diğer metallerde de yirmi metre. Antenleri hiç açmadığınız zaman derinlik maksimum iki metredir. Gömünün üzerine geldi cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. dört metrede şayet hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü dört metre. Dönmüyorsa kademe kademe en son boğum on metre. Cihazımızın ayrıca mineral kalibrasyon jop anteni mevcuttur. Mineral topraktan hiçbir şekilde etkilenmez. Bu cihazı e, P T T kargo ile kontrollü postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ve ayrıyeten yeni sitemizde alan tarama burada nokta com sitemizde peşin fiyatına on iki ay taksitle alma imkanınız mevcuttur. Şimdi arazi test videosunu yapalım. Altın külersini seçtiğimiz zaman cihaz sadece altına duyarlıdır. Programlar burada. Enter'a bastığımız zaman V L F cihazları nasıl metale duyarlıysa bu cihazın anten frekansları, külersleri de aynı o şekilde stabil bir şekilde çalışır. Dediğim gibi Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürün. Altınımızı koyalım. Uzaklaşıyorum. Mineral kalibrasyon şeyinin mineral taşlardan etkileniyor diyen arkadaşlar da taşımız burada. Bu cihazın kullanma kılavuzunu okuduktan sonra araziye çıktığınızda deneme demolarını siz aynı şekilde bizi yaptığımız gibi yapabilirsiniz. Bakın boş arazi, normal cihaz ne aşağı bakacak ne yukarı, şu şekilde tuttuğunuz zaman normal taramasını yapıyor. Altın neredeyse onun frekansında, onun kilohertzinde direkt onun yönünü veriyor. Bulunduğumuz noktada yönünü verdi. Sağ tarafa geçtik.
Bakın taramasını yapıyor. Direkt altının yönü. Farkındaysanız burada mineral kalibrasyon, mineral taşlarımız var ama hiçbir şekilde etkilenmiyor. Yine onun yönünü verdi. Altının yönünü. Üzerine geldiği zaman da ürünümüz sağdan sola veya soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde döner. Döndüğü zaman da demek ki nokta atışı burada. Geri çekildiğimiz zaman da herhangi bir stabil şeyine tepki vermez. Bulunduğum noktadan biraz uzak tuttum. Yine aynı şekilde direkt onun yönünü verir. Buradan tuttuğumuzda da yine altın yönünü verdi. Üzerine geliyor, geldiğinde dönüyor. Kazalım. Bakın bir de ayrıyetten kazdığımız toprakta bazen ufak metaller falan oluyor söz konusu. Şu şekilde tuttuğumuz zaman metale karşı normal bir metal varsa sinyal pinpointer dediğimiz bir ürün. Yani piyasada bin lira iki bin liraya satılıyor. Kampanyalı fiyatı beş yüz T L. Plutos marka. Ayrıyetten sessiz de çalışıyor, ışıklı. Metali gördüğü zaman ışık yanıyor. Şunu alalım. Şurada altında. Şimdi normal gümüş konumunu alalım. İkinci kademe gümüş. Bakın onun külersi farklı. Gümüş külersini açtım. Frekans sesi farklı. Gömelim. Ben de uzaklaşayım. Bakın boş arazi. Normal altında nasıl tepki verdiyse taramasını yapıyor. Gümüş tesliminde. Herhangi bir metal söz konusu yok. Yörünge gene gümüş külersini açtığımız zaman direkt ona gitti. Biraz önce anlattığım gibi mineral taşımız orada. Mineral hiçbir şekilde tepki vermiyor. Mesafe tanımazsızlık. Normal taramasını yapar. Bakın rüzgarlı hava olduğu halde stabil cihaz çalışıyor. Yönünü verdi. Kullanma kılavuzunda detaylı yazıyor. Sağdan sola, soldan sağa. Okuduktan sonra bu aynı şekilde taramayı yapıyor, yönünü veriyor. Altında tepkisi nasılsa gümüşte de aynı.
Bu şekilde yönünü veriyor. Bakalım. Gümüşümüz de burada. Şimdi biraz önce anlattığım gibi arkadaşlar size tavsiyem yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Hedef Dedektör kırk senelik faaliyette olan bir firma. yirmi seneden beri aynı yerde ben çalışmaktayım. Bu ürün normal, hani biraz önce dediğim gibi Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürün. Kendini ispatlamış bir cihazdır. Piyasaya baktığınız zaman üç bin lira, beş bin lira, on bin lira böyle şey cihazlar falan var. bin yedi yüz elli lira. Kargo masrafı her şey dahil. Artı kredi kartına da taksitle alışveriş yapabiliyorsunuz. Alan tarama burada nokta com sitemizde. Köşe başında değil, İstanbul'un göbeği Hedef Dedektör'de Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç. Dükkanımızdan da gelip bu ürünü satın alma imkanınız mevcut. Piyasada malum görüyorsunuz, internet sanal ortam. Vatandaş bir tane internet sitesi almış. Yeri yurdu yok. Ama cihazı tanıtımını yapıyor. Gidiyorsun otobüs durağında veyahut da köşe başında veyahut da reklamcıda yok. Yani şurada burada. Alana kadar abicim abicim, aldıktan sonra da telefon kapanıyor. Kapandıktan sonra da cihaz elinizde patlıyor. Bilginiz olsun. Hedef Dedektör.